Hoş geldiniz. Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Boncuk, bugün yapacak çok fazla işimiz var. Şimdi ben çevrede bir takım değişiklikler yaptım arkadaşlar. Öncelikle bunlardan size hızlıca bahsedeyim. Buradaki ağaçları kırdım. Aynı zamanda şurada altı tane de dispanser yaptım. Şuraya bir tane daha repeater koydum ve redstone'ları buraya kadar getirdim. Son iki dispanserimiz kaldı. Bunların içine falan ben suyu da doldurdum zaten. Ondan sonra hayvanları bayağı bir evcilleştirdim. Bayağı bir tavuğumuz ve ineğimiz var artık. O konuda sıkıntımız yok. Zaten seviyeden de anlaşılacağı üzere son videodan sonra bayağı onların başında bekleyerek onları çiftleştirdim. Aynı zamanda hatırlıyorsunuz geçen bölümde bir portal problemi yaşamıştık. Diğeri de şuradaydı. Bu portal olayını da hallettim arkadaşlar. Aslında şu an göstermeme de gerek yok size. Buradan giriyorsunuz. İçeride iki tane portal var tepede. Şuradan çıkabiliyorsunuz. Nasıl portalları birbirine bağlayacağımı siz yazmışsınız. Ben düzgün bir şekilde yaptım. Koordinatları sekize bölüp Nether'a koyuyorsunuz. Şimdi yapacağımız ilk iş şu olacak arkadaşlar. Üstümüzde yeterli malzeme varsa hemen gelelim. Bugün çok işimiz var. Bir tane sandık yapalım. Bu arada hayvanların sesi inanılmaz fazla gelecek. Onu muhtemelen ben editte falan kısarım. Şu huniyi şuraya yerleştirelim öncelikle. Buradaki sandığımıza yerleştirelim. Şöyle shift'le yapsak. Şu an çalışıyor mu acaba? Şu küreyi at bir bakayım. Çalışıyor mu? Gayet güzel çalışıyor. Tamamdır. Son iki dispenseri yaptığımız zaman da bu tarla artık ikisi de otomatik hale gelecek arkadaşlar. Huni ile işimiz bitti. Şimdi şu kitaplığı bir tamamlayalım. Bunun da kaç tane olması gerektiğini siz bana yazmışsınız. Bunun yerini çok fazla yani beğenmeyen insanlar olmuş. Bence okey ya. Sürekli her şeyi kapalı alana koymayalım. Bazı şeyler de böyle dışarıda dursun. Ayak üstünde dursun. Buraya bakar mısın abi? Deli gibi inek var burada. Şimdi ben bunları bir maalesef bunu yapmak zorundayım <laughs> arkadaşlar. Maalesef bunları öldüreceğim biraz. Vallahi kusura bakmayın. Bunları çiftleştirebiliyoruz. Artık belli bir noktadan sonra sayısı o kadar fazla artıyor ki istediğimiz gibi çiftleştirebiliyoruz. Bak bayağı öldürdük. on tane deri yetmez muhtemelen. Öldürmeye devam ediyoruz. Burada bayağı bir kıyım yaptım ama hala istediğim kadar deri sayısına ulaşamadım. Ya bu kadar fazla inek belli bir noktadan sonra oyunu falan kastırır mı diye de bir düşünmüyor değilim ama bize ekstradan bir tane de kitaplık gerekecek. Şey dışında, büyü masasının olduğu yer dışında. Her şeyi topladık mı? Tamam, ineklerin sayısı daha insani bir dereceye geldi. Son iki üç tane daha öldürelim şöyle. Şöyle toplu vurunca daha çok hoşuma gidiyor. Ya ben bir psikopat olabilir miyim acaba? yirmi yedi. Şunu otuza tamamlamak istiyordum ama yirmi sekiz, yirmi dokuz ve hadi bir tane daha. Şunu öldürsek tamam. otuz tane derimiz var. Üstümüzde şey yok mu? Bunları bir besleseydik güzel olurdu ya. Sayılarını bayağı bir azalttık bu arada. Tamam, güzel. Gayet güzel. Bu arada şuraya da gördüğünüz... Ulan çıkamadım. Gördüğünüz üzere buraya da koyun getirdim iki tane. Bir tane gri, bir tane beyaz getirmiştim. Yavruları beyaz oldu arkadaşlar. Ona yapacak bir şeyim yok. İstersek boyarız. Lazım olursa başka bir renk yün boyarız. Şurası niye böyle sisli görünüyor ya? Bir güzel oldu böyle. Romantik bir hava var şu an Minecraft'ta. Gerçek hayatın aksine burası gayet <laughs> romantik. Tamam, şimdi yemeğimizi de yedik. Şunlarla bir kitap yapalım artık. Kitap için bize bir de tabii şeker kamışı gerekiyordu. Şunları harcamayacağım. Önce sandıktakileri harcayacağım. Bu arada şu üstünde tohum falan yok değil mi? Ben ne zaman kapıyı açsam bu hayvan kaçmaya çalışıyor. Bunu bir şekilde bir yere bağlayalım. Boncuk, sen de mi beni sevmiyorsun ya? Sen de mi benden kaçmaya çalışıyorsun? Sen de mi beni terk edeceksin? <laughs> Dünyanın en tatlı hayvanı olabilir. Bir oyundaki hayvanla bu kadar bağ kuracağımı düşünemezdim ama yapacak bir şey yok. Şimdi şeker kamışlarını alalım. Bunların hepsini bir kağıda çevirelim. Ondan sonra nasıl yapıyorduk? Bu şekilde yapıyorduk sanırım. Hatta şeker kamışı yetmedi. Güzel. Şu işi bir halledeceğim arkadaşlar. Yarım iş bırakmak yok bu seride. Buradan da yapalım. Baya otuz tane kitabımız var. on tane mi kitaplık çıkıyor ya? Bak yine tahminimden az kitaplık çıktı. Beni nereye itiyorsun ya? Evet, on tane kitaplık çıktı. Bir tanesi başka bir iş için lazım. Şimdilik sadece dokuz tanesini koyabileceğim. Neyse, inekleri artık büyütüp büyütüp koyarız arkadaşlar. Şimdi bunu bu şekilde yapmak gerekiyormuş. üç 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 yani bu şekilde, bir de bunun üstüne yapacağız işte. Şöyle yaptığımızda, yani burayı da tamamladığımızda yeterli kitaplık elde ediyoruz. Son dört tane kitaplığımız eksik. Bunun için de bize kaç tane deri gerekiyor? Onu da siz hesaplayın artık. Ben şu an uykusuz olduğum için çok fazla matematikte içi dışlı olmak istemiyorum. Şunu da şöyle sallıyorum. Bir şey çıkacak mı? Ah, çıksa güzel olurdu. Bu arada şuradaki sütunlar dikkatinizi çekmiş olabilir arkadaşlar. Buraya YouTube'dan süper teşekkürle bana destek olan insanların ismini yazdım. Böyle kendi cebinden para verip bana destek oldukları için böyle küçük bir jest olsun istedim. Burada Lost Romo, Ömer, Murat Öz, Cheryl ve Erkek Adam dört var. Bunu iki sevdim. <laughs> Bu arada kendinizi sakın destek olmak zorunda falan hissetmeyin ama aranızda böyle destek olanlar olursa ben buraya koyacağım bu şekilde. Onun dışında ekstra bir ayrıcalığı yok zaten. Sadece bana destek olmuş oluyorsunuz. Dediğim gibi bu zorunlu bir şey zaten değil. Sakın kendinizi benim de destek olmam lazım falan diye hissetmeyin. Bu sadece küçük bir jest. Şimdi diğer kitaplık bize şunun için lazımdı. Ben bunun nasıl yapıldığından çok fazla emin olmamakla birlikte şimdi hep beraber öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi bir tanesini buraya koyuyorduk. Nasıl yapıyorduk acaba lan? Bence sol tarafta vardır. Evet, sol tarafta varmış. Bu şekilde üç tane slab buraya, ortaya kitaplık, alta bir slab daha. Şimdi bu işi neden yaptığımı zaten muhtemelen anlamışsınızdır. Benim şu an yapmaya çalıştığım bir şey var arkadaşlar. Şu köylülerden bir tanesini bizim düzlemimize çıkaracağım. Hatta onun için bir tane de kayık yapacağım şöyle. Şunun acelesi yok. Tamam. Şimdi acaba buna zarar vermeden. Ha, gel bakayım abicim. Gel bakayım. Gitti ona bindi. <laughs> Mükemmel ya. Mükemmelsiniz gerçekten. Gel abim gel. Gel buraya. Gel buraya. Otur buna. Aa, oturmadı lan. Sen otur. Helal. Sen oturdun. Tamam, ikiniz de oturdunuz. Gayet güzel. Şimdi bunu kırabilirim. Bu mesleğe gitti. Şimdi benim aklımda şöyle bir şey var arkadaşlar. Hatta diğerinde farklı bir şeye mi oturtsak ya? Bunları bence aynı kayığa oturtmamak lazım. Evet, bunların ikisini ben farklı kayıklara oturtmaya çalışacağım. Siz bir takılın burada. Sen şuna otur. Süpersin. Sen ona oturma. Sen, sen ona oturma. Sen niye oturuyorsun ona? Bekle. Biraz gezinin abi. Biraz gezinin. <laughs> Ne yapıyorsunuz ya? Kafayı yiyeceğim. Gerçekten kafayı yiyeceğim. Ayrılsanıza birbirinizden. Ayrılın. Ayrıl. Ayrıl evladım. Sen buna otur. Sen neredesin? Sen de buna otur. Sen de buna otur. Aferin. Süper. Tamam. Köylülerimiz şimdi bizim hizada. Okey. Şimdi arkadaşlar tahtadan yapacağım öncelikle. Köylüleri buraya bir yere koyacağım. Bir tanesini şuraya koyacağım mesela. Şu an bu aslında bir deneme gibi düşünün bunu. Çok fazla şey değil. Ben bu olaya hakim değilim. Biliyorsunuz zaten. Ben bunu buraya koysam acaba bu köylü burada kalır mı? Şimdi şunu bir kıralım. Sen gel. Seni seçtim.
İlk kurbanım sensin. Ha, bunu bu araya nasıl koyacağız? Bu köylüyü ben bu araya nasıl getirebilirim? Buraya blok koyabiliyor muyuz? Koyamıyoruz değil mi? Sa bu köylüyü bu araya ben nasıl sokabilirim? Tek bloğa. Aslında maden şey raylı sistem yapıp koyabiliyorduk ama ben bu şekilde de yapabiliriz diye düşünmüştüm. Çok hızlı bir şekilde hapsedebilir miyim acaba ya? Yapma be. Lan ya uf, pardon. Pardon, kaçma kaçma kaçma. Özür dilerim, bilerek yapmadım. Bilerek yapmadım. Gel buraya. Yani bunun yerine şöyle bir şey yapsak daha mantıklı olmaz mıydı? Bak şöyle ikili yapalım. Şimdi gel. Ya bu köylülerle uğraşmak şu oyunun en komik detayı gerçekten ya. Geri geri yap. Geri yap. Gel geri abicim. Gel geri. Adam sıkıştı. Yemin ediyorum öldüreceğiz bu herifi. Bu herifi öldüreceğiz ya. O zaman şöyle hapsedelim seni abicim. Şimdi kıralım. Köylüye işkence çek. Hayır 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 hayır. İçeri gir ya. Kafayı yemek üzereyim. Şu an her şey aleyhime işliyor ama ben bunu yapacağım. Abim sen içeri giriyorsun bu şekilde, tamam mı? Ben seni böyle kapatıyorum. Şunu kırıyoruz. Hah tamam, çok iyi oldu, süper. Oldu mu? Bence oldu. Bence oldu abi. Şimdi şunu kıracağım. Sakın önüme geçme. Ve bunu koyacağım. İşte bu. Cem Saraç bir şeyler başarıyor. <laughs> Güzel, çok güzel, tamam. Tam istediğim şey buydu arkadaşlar. İstediğim şey tam olarak buydu. Şimdi bunları kırıyorum. Merak ettiğim şey sadece şu. Şunu kırarsam geçebilecek mi? Ondan emin değilim. Nasıl bir sistem yapsak ona? Bu arada fırtına mı çıktı ya? Ben yatıp uyuyabiliyor muyum şu an? Bu herifler, yani köylüler varken çok yaratık falan spawn olmaması gerekiyor çünkü. Ya sanırım şöyle yapsam çıkamaz diye düşünüyorum. Bence bu, buradan çıkamaz. Hatta şurayı da şöyle yapayım. Bu bir deneme arkadaşlar şu an. Bunu çok fazla ciddiye almayın. Ben bu yapıları, bak bunları böyle kulübe kulübe yaparız, şey yaparız. Bence gayet güzel oldu şu an. İki boşluk yeterli. Tam tek boşluğa da sıkıştırmaya gerek yok adamcağızı. Şimdi ne bu? otuz altı tane kağıda burada neden yirmi dört, yirmi altı ne bu? yirmi altı kağıda bir zümrüt veriyor. Ben bunu neden bu arada kütüphaneci yaptım onu da söyleyeyim. İsim etiketi bu heriflerde satılıyormuş. Bunun son seviyesinde satılıyor galiba. yirmi altı kağıda zümrüt mü veriyorsun? Ver abi, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bende şey var, şeker kamışı bol bol var. İstemediğin kadar var hem de. Dur ben bunun seviyesini arttırmaya çalışacağım. Boncuk, güzel bir şeyler başarıyoruz. Köyümüzün nüfusu artıyor. Boncuk bu arada ben şu yatağı bir alayım ya. Aa, Boncuk'un çocuğu oldu. <laughs> Boncuk'a söylemeyin arkadaşlar. <laughs> Dünyanın en kötü insanıyım ya. Boncuğa söylemek yok. Boncuk yine yumurtan sen camdan görmüş olamazsın değil mi onu? Tamam. Şimdi benim merak ettiğim şey bu köylülerle işte takas olayını falan ben çok fazla yapmadım arkadaşlar. O yüzden bakalım bununla ne kadar gidebileceğiz. Bunun son seviyesi kaç oluyor acaba? Bu arada üç tane zümrüt var. Bu sadece üç zümrüte bir şey vermiyor. yirmi dört zümrüt. yirmi dört kitaba bir tane Curse of Vanishing veriyor. Yok olma laneti değil mi? Öyle bir şey olması lazım. Aslında kitap yok, kitap olsa şey yapardık. Ben şuradan kağıt alayım. Buradan bize bir siteye yakın zaten şey çıkıyordu. Tam altmış tane çıkıyordu aslında ama bir tanesi bir yerlerde kayıp herhalde. Önemli değil. Bunu yapacağım arkadaşlar. Köylüleri uzun zamandır orada bekletiyorduk. Benim de aşırı merak ettiğim bir detaydı bu. Bak şurası fazla oldu. Bu tasarıma çok fazla takılmayın şimdilik arkadaşlar. Ve ne oldu şu an? Ha tamam, seviye atlattık. Neden gecikmeli geldi? İşin orasını çok fazla anlamadım açıkçası ama. Şimdi biz buna kağıt falan vererek seviye arttırabiliyoruz anladığım kadarıyla. Son seviyede isim etiketi satıyormuş bu. O zaman biz buradan bayağı bol bol seviye kasarız abi, tamam. Kağıt zaten sınırsız neredeyse bizde. Şu şeker kamışı tarlasını büyütürsek bunu şey yapabiliriz. Burada yaptığım bir hata mata bir şey varsa bana mutlaka söyleyin arkadaşlar. Bunu daha hızlı nasıl seviyesini arttırabiliriz falan diye. Dediğim gibi hatta sana bir tane de şöyle, aa bunları buraya asamıyor muyduk? Ha bu şekilde sadece yukarı mı asılıyormuş? Tamam, birinci köylümüzü bu şekilde hallettik. İkincinin mesleği ne olsun arkadaşlar? Onu da yazın. Bunu da herhalde çiftçi falan bir şey yaparız muhtemelen. Ya da ben bir tane daha köylü getirir bununla çiftleştiririm. Bu köylü olayını sadece denemek için yapmıştım açıkçası. Nasıl oluyor bu işler falan diye. Ama başardık sonunda. Bu Cem Saraç için gayet güzel bir başarı. Şimdi geldik işin cafcaflı kısmına. Bir tane depo yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Biz kaç bölümdür zaten bunun sıkıntısını yaşıyoruz. İşte şeyimiz yok, envanter düzenimiz yok, bir şeyimiz yok falan diye. O yüzden bir tane depo yapmak istiyorum. Ama şöyle bir problem var. Depoyu evin yakınına yapmak lazım. Ama evin yakınında da hem alan yok hem de ben daha fazla şuralara falan bina yapmak istemiyorum. Çok fazla sıkışık sıkışık oldu. O yüzden nasıl bir şey yapsak şu an düşünüyorum ama karşı tarafı ormanın oraya falan mı yapsak? Ama orası da çok uzak oldu ya. Bu arada köprünün üstünde elimde çitler vardı. Böyle koydum. Yarım yıkılmış falan köprü gibi bir şey oldu aslında. Ve atımıza isim de bulduk arkadaşlar. Sevgili Umutcan Tetik arkadaşımızın tavsiyesi üzerine atımızın ismi artık Kırat. Kendisi Köroğlu'nun atının ismi aynı zamanda. Benim de hoşuma gitti bu. Bundan sonra senin adın Kırat. Sana da isim etiketi bulacağım. Sana da halledeceğiz bir şeyler. Çözeceğiz. Rahat ol. Şimdi kitaplığı tamamlayamadık. Sorun değil. İki tane dispanser lazım. Sorun değil. Bunlar video dışında da halledilebilecek işler. Bir de diğer köylünün tavsiyelerini falan sizden bekliyorum bakalım. Ya çiftleştiririz ya da meslek sahibi ederiz. Şimdi depo olarak bu alanı da kullanabiliriz aslında. Evin altına böyle yer altında bir şey yapmak da istemedim. Çok e, iç bunaltıcı olmasın diye. Bir de evin içinde boncuk var. Şimdi oraya düşer müşer bir şeyler olur. Gerek yok. Risk almayalım hiç. O zaman çok fazla düşünmeyelim ya. En iyi kararları hiç düşünmediğimiz zaman alırız arkadaşlar. Salla bak şuradan biz odun toplamaya bir gidelim. Yeterli odunumuz yokmuş. Şu ormanı da bir görmüş oluruz. Bu köprü burada bu arada çok güzel oldu. Burayı ben artık kapatabilirim ya. Ya da kapatmayalım, açalım şöyle daha güzel olur. O topraklar kalsın, sorun değil. Şimdi sandık yapacağım için hangi ağacı kırdığımın da çok bir önemi yok. Bu arada depo aşırı karışık ve büyük bir depo olmayacak arkadaşlar. Sadece envanter düzenimi kolaylaştırsın diye bir depo yapacağım. Belli başlı ana kategoriler olacak. İşte yemek ürünleri, tarım ürünleri, taş toprak falan gibi. Bir tane de maden sandığı yaparız. Ya bana kalsa ben bu evin içine bile sığdırırım bir şekilde de gerek yok. Depo yapalım. Düzenli olsun. Biraz düzenli çalışalım. Şu an neredeyse <laughs> hadi şu sandığı da şeyi ağacı da kıralım. Bence yeterli olacaktır.
Önce sandıkları yapacağım. Önce deponun içini yapacağım. Ondan sonra dışını yapacağım. Bu arada bize çerçeve lazım. Onun için de deri gerekiyor. Bak o kadar fazla inek yetecek sanmıştım ama yani kitaplığı bile tamamlayamadık ya. Demek ki baya baya şey gerekiyor. Bir dakika. İyi, bundan civciv çıkmadı, tamam. Yoksa bir katliam daha yapacaktım. Şimdi bunların hepsiyle sandık yapıyorum arkadaşlar. on yedi tane sandık artar bir, öyle söyleyeyim. Böyle devasa bir depo düşünmüyorum. Büyük bir şey hiç düşünmüyorum. Hatta ve hatta depoyu da tam olarak buraya yapacağım. Şunları bir kıralım. Şu ağaçları da indirelim. Köylü olayını da aşırı merak ediyorum. Şu isim etiketi o kadar önemli ki benim için. Şu boncuğa onu koyduğum an bir de kırata da koyacağız. Kırat da bir garip geldi ya. Çok sert bir isim gibi ama. Böyle hakiki ama at ismi dediğin sert olur. Böyle sarı kız falan diye at olmaz yani. At dediğin kırat olur. Anladın mı? Öyle bir şey olması lazım. Arkadaşlar şu alanı depo olarak kullanacağım. Sonradan çevireceğim. İkili ikili sandıklar koyacağım. Nasıl yapalım? Çok fazla düşünmeden şu hizadan yapabiliriz. Şuradan başlayalım. Şuraya iki tane koyuyorum. Şuraya iki tane koyuyorum. Şuraya iki tane koyuyorum. Şurada iki boşluk yeterli. Şöyle yapacağım. Sonra bunun üstüne... Aa, bunlar neden birleşmedi böyle? Hmm, arkasının dolu olması gerekiyor sanırım. Neyse şu sağ tarafına ya da sol tarafına frame koyacağım. Burası küçücük bir yer olacak ya. Çok büyük bir şey yapmanın hiçbir anlamı yok yani açıkçası. Ne kadar verimli ağaçmış lan. Bayağı bir sapling düştü ağaçtan. Bir tane ağaçtan altı tane sapling düştü lan. Böyle her şey birbirinin yakında olsun. Depo çok uzakta olunca şey olmuyor. Eğer ilerleyen zamanlarda devasa bir depoya ihtiyaç duyarsak o zaman hallederiz ama şimdilik sorunumuz yok arkadaşlar. Şimdilik bu kadarı bize yeter, hatta artar bile. Şimdi elimdeki bütün taşı, toprağı bu sandığa koyacağım. Tamam mı? Hatta bu sandık odun sandığı olsundur. Buna odunla alakalı her şeyi koyacağım. Chest'ler de dahil olmak üzere. Odunun yanına taş, toprak sandığı yapacağım bir tane. Maden sandığımız bu olacak. Şimdi bunlara tabii ki çerçeve yapınca daha anlaşılır olacak. Şu an hiçbir şey anlaşılmıyor yaptığım işten. Madenin yanında işte tarım marım bir şeyler olur. Tamam mı? Bunlar bize yetmezse bunun üstüne ben bir tık daha yaparım zaten. Sıkıntı yok. Sadece şunu yapmak istiyorum. Bizim şurada bir tane sandığımız vardı, hatırlıyorsunuz. O sandık orada çok gereksiz bir yerde duruyor. Bak şuradaki sandıktan bahsediyorum. Hatta şu crafting table'ı da alalım. Böyle düzgün bir yere koyalım ya. Yani şurada falan dursun. Bu da yapının dışında durunca da hoşuma gitmedi. Şurada ortada dursun. Tam ortada. Bir yatıp uyuyalım. Şimdi bu sandığın içinde bayağı taş, toprak var. Odunlar var. Okey, bunlar kalsın. Netherrack'i de alırız. Bunu da taş toprağa koyarız. Odun var, onu alırız. Maden var. Madeni alalım. Quartz var. Quartz'ı alalım. Şunlar kalsın bir. Onları da ilgileneceğim. Bunları yerleştirdikten sonra. Bugün şu envanter düzenini full halledeceğim arkadaşlar. Çitleri salla. Trapdoor'u salla. Piston önemli mesela. Piston yani şu sandıkta belki şey olabilir. Dediğim gibi çok kategori yani karıştırmaya gerek yok işleri. Bu sandıkta yapı işte piston, miston, redstone'la alakalı bir şeyler inşa ettiğimiz zaman bu sandığı kullanırız. Mesela flint'i buraya koyarım.
Belli bir noktadan sonra bunları bir şeyler koydukça zaten o oturur arkadaşlar. Biz normalde Minecraft serilerinde hep depo yapıp şey yapıyorduk. Bırakıyorduk öyle, depoyu kullanmıyorduk. Bu sefer depoyu kullanacağım. Mesela şu evdeki sandığı, bu sandığı mesela taşıyalım oraya. Gerçi açıkta da durmasın. Ha, bu sandığı gerçi kullanacağımız için evde de durabilir gerçi, doğru. Büyüyle alakalı şeyleri sanırım evde tutacağım bu arada. Çünkü bizim anvil de orada olduğu için evde kalması daha mantıklı olacaktır. Bu arada bu lambalardan bayağı bir craftlayıp e, sokak lambaları yapmayı düşünüyorum. Ben şöyle yollar falan yaptım ya böyle sağa sola. Onun yanında böyle sokak lambaları olsun direkte falan. Güzel olabilir bak öyle bir şeyde. Yalnız her şeyi düzenli bir şekilde koyunca şeyi fark ediyor, fark edebiliyorsunuz. Bizde baya baya eşya varmış aslında. Güzel. Hoşuma gitti. Tüyleri nereye koyduk? Tüy koymadık değil mi hiçbir yere henüz? Tüyler bence burada dursun ya. Yünlerin yanında dursun. Bunlar hayvanlardan, bitkilerden elde edilen şeyler. Burada dursun. Harita dursun. Lapisi zaten eve götüreceğiz. Pumpkin'i de şuraya bir yere koyuyorum. Tamam, bunları artık harcar harcar bitiririz zaten. Yarısı alet edevat bunların. Bu sandığın işi bitti arkadaşlar. Sadece çiçek var. Hadi bunu da görüntü olsun. Şuraya bir yere ekelim. Şöyle dursun. Aslında vazo falan yapmamız lazım. Vazo yapsak güzel olabilirmiş. Boncuk neredesin lan? Ha. Evet, sonunda envanter düzeni ve güzel bir depo sistemi yaptık arkadaşlar. Depoyu tamamlamadım. Dediğim gibi inekleri biraz büyüteceğim. Onlardan düşen deriyle hem kitaplığı tamamlayacağım hem de depon, depo neredeydi? <laughs> Depodaki sandıkların burasına çerçeveler asıp içeride hangi item var falan gibi kategori sistemini yapacağız. Bunun dışına da elimizdeki malzemelerden, ne bileyim bak burada değişik değişik taşlar, brickler falan var ya, duvar falan. Bunlardan bir şeyler yaparım ben şu şekilde. Çevresini sararım. Küçük bir çatı yaparız. Burası böyle şey olur. Kapalı bir bina gibi değil de daha çok böyle büfe gibi bir şey olur aslında. O yüzden bu torçlar falan şimdilik kalsın. Burayı düzenleyeceğim. Önemli olan envanterimizi düzenli bir şekilde kullanmaktı. Bu lambalarla falan da ben küçük küçük tasarımlar yaparım. Çok fazla oyunu etkilemeyecek. Bu arada şu iki dispanser olsaydı ikisini aynı anda çalıştırabilirdik. Çünkü ben buraya ayrı bir buton yapmadım. Bu butonu ona bağladım. Tek butonla bütün tarlayı devirebileceğiz arkadaşlar. Son iki <laughs> dispanser kaldı. İlk bölümden beri dispanser yapmaya çalışıyorum ya. Ben sırf merak ettiğim için bu arada. Ya şu köylü olayını gerçekten merak ettim de video dışında da seviyesini arttırmasını istemiyorum. Siz de görün istiyorum. Yani daha önce ben yapmadım. Siz daha hakimsiniz. Hem bana yardımcı da olursunuz. Bu crafting table burada çok kötü duruyor da çok işe yarıyor buradaki ya. kırk iki acaba. Ya ben bu kağıtlarla şey de yapabilirdim de. Neyse, şeker kamışı var. Abim ne vereceksin bana? Bir tane şey mi verdin gerçekten? Hadi seviye atla da şeyini bir görelim ya. Ver bundan da. Güzel. Bak Thorns bir veriyormuş. Yine bundan veriyor. Bunu on altı kitabı mı veriyor? Evet, on altı tane kitaba veriyor bundan. Bizim depoda şeker kamışı var mı? iki tane mi kalmış sadece? Tüh. Neyse ya, şu bile benim için bir başarıdır arkadaşlar. Ben muhtemelen şunu da bunun yanına bir yere getiririm. Buna da farklı bir meslek yaparız. Gerçi buna çok yakın olunca o da etkileniyor mu bundan bilmiyorum. Bir de bir şey deneyeceğim. Son olarak videonun sonunda da şunu kırsam çıkamaz zaten.
Şurası gereksiz oldu. Okey ya, belki şu blokları değiştirebilirim ama sistem olarak bence güzel oldu. Dediğim gibi daha farklı bir tavsiyeniz varsa yazabilirsiniz. Ben bunu son seviyeye getirene kadar buradan kitap, kağıt, mat bir şeyler yapacağım bu arkadaşlar. Serimiz böyle iki günde bir zaten gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Siz de beğenmeyi unutmayın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.